Gereksiz remix serimizde Türkçe doksanlarla devam ediyoruz. Yine müthiş isimler var ve kazanan Mustafa Sandal. Neyi seçeceğimi çok iyi biliyorum. Hemen başladık çalışmalara. Bir Ercüment abiye sorsam iyi olur ama.
Çok severim bu parçayı. Armonik yapısının anasını s**mişsin.
Amına koydum.
Vallahi bravo.
Ve gereksiz remiximiz hazır.
Karanlıklar çökmüş üstüme, oralardan bir güneş gönder bana. Darılmazdım böyle kendime, İnansaydın sen bana. Biraz biraz sabret gülüm sabret derken vaktin mi doldu, hiç sevgin kalmadı dersen inanmam asla. Koş gel bana, haydi koş gel. Günler oldu, bunlar gelip geçer, içim sızlıyor. Duramam gitme sevgilim, sana ihtiyacım var. Bu aralar çok dertliyim, sana ihtiyacım var. Duramam gitme sevgilim, sana ihtiyacım var. Bu aralar kederliyim, sana ihtiyacım var. Sana ihtiyacım var. Sana ihtiyacım var. Sana ihtiyacım var.
Full versiyon gelsin mi? Ne diyorsunuz? Yoksa e, gerçekten gereksiz mi? Teşekkürler, görüşürüz.